Evet, şimdi stok yönetimine geçelim. E, işletmenin e, kesinleşmiş, kesin sipariş olarak kaydedilmiş, tedarikçilerle anlaşılmış, müşteriyle anlaşılmış olan satış ve satın alma siparişlerinde onaylanmış olanlar elbette ki stok modülüne düşüyor. Stok yönetim modülünde ilgili e, lojistik yönetimindeki ilgili görevlerin ekranlarına sevk al veya sevk et emri şeklinde düşüyor bunlar. Yani depo, depo lojistik yönetiminde faaliyet gösteren birim, departman kendisine gelecek satın alma siparişlerini ve kendisinin gö- kendisinin göndermesi gereken satış siparişlerini ve kendisine gelecek olan satın alma siparişlerini görüyor. Bunların sevk ve idaresini sağlıyor. Şimdi o modüle geçelim. E R P stok yönetimi. Şimdi bu modülde geçer geçmez stok hareketleri geliyor. Yani şu ana kadar mevcut bütün stok hareketlerini listeleme ekranlarıyla geliyor. Peki stok hareketleri, bu stoklar malum depo ve stok bilgilerine erişebileceğim ekranlar, stok işlemleri. Evet. Bu modülde hani satış irsaliyesi ve alış irsaliyesi elbette ki ekleme, mal kabul ve mal kabul şey, e, sevkiyat, depoların sevk işlemi, ithalat yapıyorsak ithal mal giriş işlemi, stok açılış fişi, sayım ve fere fişlerinin dönem devirlerinin yapılması, sevk talebi ekle, X birim bir, bir başka depodan bir başka depoya sevk talebi bulunabilirim. O sevk talebi depoları sevk irsaliyesine çevrilerek depo transfer işlemi gerçekleştirilmiş olur. Grup içi irsaliye hareketleri söz konusu olabilir. Yani benim kesmiş olduğum bir irsaliye gitsin başka bir grup şirketime irsaliye kaydı olarak düşsün. Bunun çok daha detaylı örnekleri ve farklı bir e, modül üzerinden de çalışma kuruyoruz. Onu şöyle bahsedeyim kısaca. Bir grup firması düşünün. Üç farklı firma, A B C firmaları birbiriyle e, hani biri yurt dışına satış yapıyor, dış ticaret olsun, sipariş alıyor. Onun aldığı sipariş bana üretim siparişi olarak düşüyor. Satış siparişi. Bana gelen satış siparişi de bir başka firmama satın alma siparişi olarak düşüyor. Hani bir grup firması ham madde tedarik ediyor, satıyor. Ortadaki, yani üç firma gibi düşünün, ortadaki firma o aldığı satın almayla bir üretim gerçekleştiriyor ama sadece üretim firması satmıyor. Onun yaptığı üretimler sonunda e, diğer grup firmasına da satış siparişi düşürüyor. Hani e, madem üç firma grup ve Workcube kullanıyor, bu hareketler tekrar tekrar manuel olarak kaydedilmesin diye grup içi işlemler dediğimiz bir yapımız var. O sayfa ve o yapı olmadan önce, o fonksiyonlar Workcube'e kazandırılmadan önce grup içi irsaliyelerle sadece irsaliyeyle bu yönetimi sağlıyorduk. Ama şimdi onun adını grup içi işlemler yaptık ve buradan değil daha genel farklı ekranlara taşıdık. Sayımları yönetebiliyoruz. Stok virman yapabiliyoruz. Stok virman ne demek? A ürününü işleyip B ürünü yapıyorum. Yani veya söküyorum ürünü. beş parça çıkıyor. Diyorum ki şu parça bozuk çıktı, şundan şuna çevirdim ürünü. Buna en iyi örnek ne verebilirim? Diyelim ki e, bine bin kırk plaka alıyorsunuz. Plakayı müşterinin istediği ebatlarda kesiyorsunuz. yüze yüz kestiniz, iki yüze yüz parçalara böldünüz. Bir tane büyük plakadan, yani şu plakadan diyelim ki masamızın üstü olan bu plakadan ona onluk yirmi parça çıktı da otuz otuzluk da dört parça çıkmış olsun. Tek stok giriyor, farklı bir stoğa parçalıyorum bunu gibi yapıları yönetmek için kullanıyoruz. Genelde bunun için hani üretim ağacı ve üretim modüllerini kullanmayacak derecede basit üretim tarzları için kullanılabilir. Ne diyelim? Ee, hamur geldi, işlendi, içine renklendirici katıldı, renkli hamur oldu vesaire gibi. Hani e, ama hani burada özellikle birebir işlem yaptığımızı ifade etmeliyim. Yani bir adet, şöyle bir adet değil de tek cins bir stok geldi ve tek cins başka bir stoğa döndü. Veya plaka geldi, farklı boyutlarda plakalara döndü. Hani tek bir plaka bir adet, e, bine bin kırk plaka, iki adet üç yüze üç yüz plaka gibi. Bunun için kullanabileceğim ekranlar var. Seri ve lot işlemleri söz konusu. Seriyle takip ettiğim veya lot girmem gereken işlemlerin seri lot e, girilmesini buradan sağlıyorum. Bu ekranı bir müşteri burada görmek istiyorsa hangi parametrenin seçili olması gerekir desem veya müşteri girdi bana demo ekranlardan danışmanlık, hani eğitime başlamadan önce demo, demo ekranlardan anlatmıştım. Sizin ekranlarınızda gördüm ama benim workcube'ümde gelmiyor bu ekran. Nereden dese bakalım hemen. Garanti takip ve tamir uygulansın mı olması lazım. Bakın şu garanti takip tamir ve serine uygulansın mı? Bu açık değilse o ekranlar gelmez. Şu ekran gelmez. Böyle bir geriye feedback yaptık, geldik. Sevkiyat işlemleri söz konusu. Sevkiyat planlamaları, araç planlamaları, bunların toplu olarak yönetilmesi. Alan yönetimi dediğimizse bu modülde şirketin alanlarını tanımlıyoruz. Ne demek alan? Aslında depolarını tanımlıyoruz. Açık alan olabilir, kapalı alan olabilir. Kapalı alanda bir bölüm çevirmiş olabilirim. O bölüme raflı bir sistem kurmuş olabilirim. Hani alanın hücresinin hücresi raf. O detayları da tanımlamalar yapabilirim. Stokların maliyetlerinin listelendiği ekran. Hani ürün yönetim modülünde ürün kartlarının içerisinde vardı ya bir para ikonu gidiyorduk. Burada da buradan listeletebiliyorum. Seri no işlemleri ve kalite işlemleri. Hani e, gelinip ön mal kabulde işte bak e, ambalaj yırtık mı, sağlam mı, shrink delinmiş mi? Atıyorum hani e, ne tür tabii detaylı kalite kontrol işlemleri yaptığımızla alakalı, stokla alakalı olduğu için ön mal kabul gibi anlatıyorum ama bu üretim sonucunda olsaydı elektriksel teste sok, elektriksel teste uygun akım veya amper aralığında mı? Cihaz kullanıma alınabilir mi? üç saat şu şartlar altında çalıştırıldı, motor ısınma derecesi bu vesaire gibi testlerin de yapılabildiği kalite işlemleri. Evet, öncelikle bu modülün nasıl implemente edildiğine de bakalım. Evet, stok ve sevkiyat yönetimine ilgili tanımları anlattığımız dokümanımıza başlayalım. Şimdi ön gereksinimler neler? Sistem ayarları, parametreler, H R organizasyon, ürün yönetimi implementasyonu gerçekleştirmiş olmalı. Ürün yönetim modülü implementasyonu gerçekleştirmiş olmalı. Üretilen üretilmeyen, stok hareketi yapan yapmayan. Evet. İlişkili modüller, hani neredeyse bütün modüller, hani finans hariç diyebiliriz. Hani finansta fatura üzerinden ilişkili açıkçası. Ürün yönetimi, H R planı, satın alma, satış, stok, üretim yönetimi.
Genel bilgiler, sistem içerisinde bulunan ürünlerin sevk ve stok hareketlerinin yürütüldüğü modül. Sevk ve stok hareketleri. Üretim için malzeme ihtiyaçlarının sevk alınması, üretimden sonra müşteriye ürünlerin sevk edilmesi ve her türlü iade işleminin takip edilmesi bu modülün işlevleri arasındadır. Satın alma, satış ve üretim modülleriyle son derece yoğun ilişki içerisinde. Başka modüllerle ilişkili iyidir bilmiyorum ama bunlarla çok yoğun. Tanımlar. Ne tür tanımlar yapıyoruz? Depo tanımları. Şirketin tüm demişim, oraya da bir parantez açmışım. Sanal ve gerçek depoları sistemde tanımlanır. Değil mi? Lokasyon tanımları yapılır. Tanımlanan depolarda bulunan, bulunması istenen lokasyonların tanımları gerçekleştirilir. Sonra raf. Raf bazında stok takibi yapılacaksa lokasyonlara raf tanımlarının gerçekleştirilmesi gerekir. Rafla takip etmeyeceksem raf açmama gerek var mı örgütte? Yok. İstenecekse demişim. Hani demek ki ben stok hareketlerini raf bazında da yapabiliyorum ama raf bazında yapmayı da biliyorum. O zaman raf yapmıyorsam bir üst kadememi nerede yapıyorumdur? Lokasyon bazında yapıyorum. Depo, lokasyon, raf. Dolayısıyla mutlaka en az bir tane depo, depo tanımlayacağız kabul ama o depoda bir tane lokasyon olmak zorunda. Workcube'de stok hareketi yapabilmeniz için.